Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü emma ba'd. Değerli kardeşlerim, alemlerin Rabbi olan Allah yeryüzünde insanlığı pusulasız, rotasız bırakmamış, her zaman diliminde, her coğrafya, her iklime müdahale ederek kitaplarını indirmiş, Resullerini göndermiştir. Öyle ki ne zaman bir coğrafyada şirk, küfür, kula kulluk varsa siz orada peygamberlerin devrimini göreceksiniz. Nerede bir zulüm varsa, nerede bir sömürü varsa, nerede bir kötülük varsa siz orada inkılapçı nebilerle tanışacaksınız. Nerede yeryüzünde insanları diktar rejimlerle yöneten, alemlerin Rabbi olan Allah ile çatışan, Allah'ın kullarını her alanda asimilasyona uğratan ve küfrün ve şirkin egemen olması için mücadele eden ne kadar firavunlar, ne kadar Nemrutlar, ne kadar Ebu Cehiller olsa siz orada Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ilahi ilke ve inkılaplarıyla karşılaşacaksınız. İşte bugün yeryüzü tersine dönmüş, bugün dünya tarihi boyunca hiç görmediği en büyük zulmü, en büyük şirki, en büyük küfrü, en büyük sömürü yapmakta ve her alanda insanlar karanlığa gömülmekte. Bugün ümmet yeniden bir dirilişe, bir uyanışa muhtaçtır. Bugün yeniden insanların tekrardan alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasına, Allah'ın cennetine ulaşabilmesi için yeniden bir uyanış, bir diriliş gerekli. Ey kardeşim, bugün ümmet yerlerde sürünüyor. Bugün ümmetin izzeti dağılmış, parçalanmış, zilletin karanlığında bugün ümmet maalesef emperyalistlerin, kapitalistlerin, yerli ve yabancı kafirlerin sömürüsüyle karşı karşıyadır. Ey kardeşim, sen dinden yüz çevirdiğinden beri, sen tembelliği ve cehaleti tercih ettiğinden beri ümmet her alanda büyük bir dağınıklığı ve büyük bir zulmü yaşıyor. İşte bugün yeniden bir uyanış için sana ihtiyaç var. Bugün yeniden bir diriliş için senin ayağa kalkman lazım. Senin Allah'ın davasını özümsemen lazım. Senin bu dine yardım etmen için bir mücadele etmen lazım. Öyle ki Allah Azze ve Celle bir nidada bulunacak. Allah Azze ve Celle bir çağrıda bulunacak. Ne için? Hangi çağrıda bulunacak? Allah seni kendi dinine yardım eden, bu davayı üstlenen ve yeryüzüne iman, Allah'a giden yolda Allah'a ibadetin hayata egemen olması için Allah sana ilahi görevler, misyonlar yükleyecek. İşte bu nida Rabbimiz olan Allah'ın kerim kitabında buyurduğu gibi Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallah. Ey iman edenler, Allah'ın dininin yardımcıları olun. Burada Allah Azze ve Celle müminlere sesleniyor. İman iddiasında bulunan, kendini İslam'a nispet eden, Allah'a inandığını söyleyen yaşlıya, gence, kadına, çocuğa sesleniyor. Bu nida kardeşlerim evrensel bir nidadır. Rabbani bir emirdir ve her bir kulun yerine getirmesi gereken farz bir emirdir. Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallah. Ey iman edenler, Allah'ın dininin yardımcıları olun. Sakın ha sakın tağutların yardımcıları olmayın. Şirkin hizmetçisi olmayın. Küfrün köleleri olmayın. Yeryüzünde Allah'a hain olan nasipsizlerden olmayın. Bilakis Allah'ın dininin yardımcıları olun. Neden Allah'ın dininin yardımcısı olacaksın? Çünkü senle insanlar karanlıktan aydınlığa ulaşacak, delaletten hidayete ulaşacak. Senle insanlar Allah'ın gazabından Allah'ın rızasına, Allah'ın cehenneminden Allah'ın cennetine sen vesile olacaksın. İşte bunun için Allah'ın dinine yardım etmelisin. Bu çağrı sadece bana değildir. Bu çağrı bize, hepimize, annemiz, babalarımız, çocuklarımız, yaşlımız, gencimiz, her alanda biz bu çağrıya icabet etmek zorundayız. Çünkü kardeşlerim, Allah seni bu din için bir fedai olarak seçti. Allah bu din için seni bir asker olarak görevlendirdi. Allah seni bu dine yardım etmen için sana mümin, Müslüman ismini verirken senin görev yerini terk etmen, senin alemlerin Rabbi olan Allah'a ihanet etmen bugün yeryüzünde büyük bir dağılmışlığa sebep olmadı mı? Ey kardeşim, şu İslam coğrafyasına baksana, ölümleri görmüyor musun? Sömürüleri görmüyor musun? Gazze'deki bombaları, Gazze'deki bebeklerin ölümleri, kadınların ölümü, İslam coğrafyasındaki tecavüzleri, zulümleri görmüyor musun? Nasıl bir vicdanın var, nasıl bir kalbin var, nasıl da Allah'ın dininden yüz çeviriyorsun? Müminler öldürülüyor, her alanda zulüm ve kötülük var ama sen malı mülkü düşünüyorsun. Senin gelecek kaygıların var, senin rızık endişelerin var, senin eğlence için yapman gereken şeyler var demek suretiyle Allah ile çatışıyorsun. İşte bugün kardeşlerim, Ülkemizin tağutları, yeryüzünün zalimleri, yeryüzünün Allah düşmanı konumunda olan yöneticileri bugün senin yaptığın gibi yaptılar. Allah'ın dininden yüz çevirdi, Allah'ın kitabından yüz çevirdi, ideolojik dinlere iktidar verdi, politik tanrılara ibadet etti ve bunun sonucunda yeryüzünde büyük zulümlere ve kötülüklere sebep oldu. Ey kardeşim, bugün tekrar uyanacaksın, tekrar görev sahasına dönecek, Allah'ın farzlarını yerine getireceksin. Allah'ın emirlerini ikame edeceksin. Allah'ın nehyettiği, Allah'ın yasakladığı, Allah'ın kendisine küfür dediği, Allah'ın kendisine şirk dediği, Allah'ın kendisine içtinab dediği, tağut dediği kimselerden beri olmak bugün senin Müslüman olmanın bir şartıdır. Bunu yerine getirdiğinde, sen bulunduğun yerde Allah'ın dinine yardım ettiğinde, davet yaptığında kardeşim bil ki Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyle Gazze kurtulacaktır. Filistin kurtulacaktır. Diğer İslam coğrafyasındaki tüm mazlum haklar senin Allah'a yönelmen sonucunda büyük bir rahmet gelecektir. O halde kardeşim şunu bil ki Allah seni görevlendirdi. Allah sana bir misyon yükledi. Allah seni yeryüzünde tamamıyla hayatın her alanda egemen kılabilecek bir din göndererek sana bir görev verdi. Ne yapacaksın? İyiliği emredecek ve kötülüğü nehyedeceksin. İşte bu Allah'a ibadettir. Bu Allah'ın dinine yardım etmektir. Bu ihlasın, samimiyetin dışa vurması demektir. Nitekim Rabbimiz olan Allah وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sizden, evet sizden ve bizden bir cemaat, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ, bir ümmet, bir cemaat, bir grup bulunsun. Ne yapacak bu cemaat? يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ, hayra davet edecek. Hayır nedir kardeşler? Hayır Allah'ın farzları değil midir? Hayır iyilik, doğruluk değil midir? Ve ya'muruna bil ma'ruf, iyiliği emredecek, tevhidi emredecek, İslam'ı emredecek, kula kulluğu değil, Allah'a ibadeti emredecek. Ve yenhavne anil munker, kötülüğü yasaklayacak, şirke giden yolları engel olacaksın, küfre giden yollara engel olacaksın, tağutlara ibadet edilen her alanda kulların kullara kul olduğu, sömürüldüğü bir düzende sen la edasıyla çıkacak, insanları Allah'a ibadet etmeye davet edeceksin. Çünkü sen bunun için yaratıldın. Sen Allah'a kul olmak, ona ibadet etmek, onun emrine amade olmak için yaratıldın ey kardeşim. Gel Allah'a kulluk et, gel Allah'a teslim ol, gel davetin ortasında bulun, gel Allah'ın dini için bir şeyler yap, mazeretlerini göm. Çünkü bugün kafirler ekonomik olarak mallarını harcıyorlar, canlarını harcıyorlar, zamanlarını harcıyorlar. İdeolojik dinleri uğrunda, Politik tanrıları uğrunda yapay tanrılarına ibadet edebilmek için onların Allah'a ihanet ettiğini, onların her alanda çalışkan, mücadeleci olan insanlar olarak görmene rağmen sen tembelliği tercih ettin. Sen davadan yüz çevirdin. Senin tembelliğin Gazze'deki bebeklerin ölümüne sebep oldu. Senin bu davadan yüz çevirmişliğin milyonların ölümüne sebep oldu. Artık ümmet bu tembelliği kaldıramaz, bu cehaleti kaldıramaz. Ümmetin dirilmesi lazım, uyanması lazım. Allah'ın davası uğrunda bir mücadele içinde olman lazım. O halde Allah'ın nidasına cevap ver. Allah'ın çağrısına cevap ver. Gafillerden olma. Öyle ki Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında ya eyyühellezine amenu in tansurullah yansurkum ve yusabbit akdamakum. Ey iman edenler, eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Eğer Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Kardeşlerim, bu bir nidadır, bu bir çağrıdır. Allah'ın dinine yardım edeceksiniz. Nasıl yardım edeceksiniz? Kiminiz ilminizle, kiminiz ekonomik gücünüzle, kiminiz kaleminizle her alanda Allah'ın dinine yardım edecek ve bu din uğrunda mücadele edeceksin. O halde kardeşim, kendinden başlayacaksın. Nefsine dön, ıslah ol, terbiye ol ve Allah'a yönel ve bu din için bir şeyler yap. Çünkü komşunun sana ihtiyacı var, annenin babanın sana ihtiyacı var, karının, kardeşlerin sana ihtiyacı var. Öyle ki sen tevhidle tanıştın, sen tağutu red etmekle tanıştın, sen milyarların tanışmadığı o ilahi öğretilerle tanışırken nasıl da gafil olursun, nasıl da bu dava yardım etmezsin, nasıl da babanın ananın elini tutmazsa cennete yürümezsin, nasıl olur da çocuklarını imanla tanıştırmazsın. Kardeşlerim, bunu yapmak durumundayız. Çünkü bugün Allah'a davet etmek her birimiz için asli bir görevdir. Öyle ki Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel meu'izil hasene ve cadilhum billeti ahsen. En güzel şekilde Rabbinin yoluna öğüt, nasihat ile en güzel şekilde davet et. Ve cadilhum billeti ahsen. Onlarla en güzel şekilde tartış. Gönderin, gönderin neyi gönderecekseniz. İman buradadır, hak buradadır, İslam buradadır. Siz de her türlü tartışmaya hazırız. Çünkü İslam siyasi, ekonomik, ahlaki yönetim bir yaşam programı olarak ideolojik dinlerinizden, ideologlardan, filozoflardan, proflarınızdan, her türlü düşünce ve fikirlerden üstün olup İlahi ve Rabbani bir nizam iken sizin bizim karşımızda durma imkanınız yok diyecek bir iman sergileyeceksiniz kardeşlerim. Bugün Allah'ın dinine yardım edeceksiniz. Kaçışınız yok, kurtuluşunuz yok, tembellik yapamazsınız, cehalet gösteremezsiniz. Ölüm var kardeşlerim. Bugün ümmet ağlıyor. Her alanda zulüm var, kötülük var. Bugün bizim dirilişimiz ancak Allah'a davet etmek ile gerçekleşir. Ey kardeşim, ibret almayacak mısın? Hüsrana uğrayanların akıbetlerinin haberleri size gelmedi mi? Yiğitlerin haberleri size gelmedi mi? Habil ile Kabil arasındaki olay neydi? Neden Habil ile Kabil birbiriyle çatıştı? Öyle ki Habil takva ehliydi, iman ehliydi. Allah emretti kurban kes. O en güzelini ihlasla yerine getirirken o Kabil cimrilik yapmıştı. Allah'a ihanet etmişti ve bunun sonucunda hüsrana düşenlerden oldu. Öyle ki kardeşim, sana İbrahim Aleyhisselam ile Nemrut'un olayı gelmedi mi? Neden Nemrut İbrahim Aleyhisselam ile çatıştı? Neden İbrahim Aleyhisselam kabul edilmedi? Ve bunun sonucunda kim kaybetti, kim kazandı kardeşim? Bil ki bugün İbrahimler kazanacak. Bil ki bugün Habiller kazanacak. O halde ey kardeşim, bugün hakkın safında olacaksın. İbrahimlerin safında olacaksın. Öyle ki Firavunlar nice Musa'lara karşı tuzak kurmadı mı? Öldürmek için oyunlar oynamadı mı? Ama Musa'lar ne yaptı kardeşlerim? İman, salih amel, istikamet, ihlas ve takva üzere insanları alemlerin Rabbi olan Allah'a davet ettiler. O halde kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın Ebu Cehil'lerin karşısında durduğu gibi duracağız. İstikamet üzere olacağız. Dinde taviz vermeyeceğiz. İmanımızı, İslam'ımızı gündeme getirecek alemlerin Rabbi olan Allah'a kul olacağız. Hatırlayın kardeşlerim, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Mekke'de tek başına bu daveti başlattığında Resulullah'ın yanında kim vardı? Bir avuç ashab vardı. Öyle ki onlar şunu biliyorlardı. Bu din Allah'tandır ve bizim yaratılma gayemiz bu din için var olmasıdır ve bu dine yardım etmektir. Musab bin Ümeyr'i hatırlayın. Musab bin Ümeyr Mekke'nin en zengin çocuğuydu. En yakışıklısı, en güzel elbise giyinen bir kimseydi. Öyle ki Mekke'nin bütün kızları Musab bin Ümeyr ile evlenmek için kardeşlerim bir hayal kuruyordu. Ama ne oldu değerli kardeşlerim? Musab bin Ümeyr kendisi Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın dinini tercih etti. Öyle ki annesi ne yapmıştı kardeşlerim?
Annesi Musab bin Ümeyr'e dedi ki eğer sen Muhammed'in getirdiği dini inkar etmez isen yemeyeceğim, içmeyeceğim. Öyle ki güneşin altında kalacağım, ölene kadar da böyle devam edecek diyerek Musab bin Ümeyr'i kendi dine davet etmeye çalışırken Musab bin Ümeyr kardeşlerim Resulullah'ın verdiği görevle Medine'ye gidiyor. Medine'de bir muallim, bir dava adamı olarak gidiyor ve orada tek başına bir davet yapıyor. Öyle ki Medine İslam devletinin e, tesisini ve davetini uygulayan Musab bin Ümeyr'dir. O halde kardeşlerim içimizde Musab bin Ümeyr'ler olacak, içimizde Ebu Bekirler olacak, Osmanlar olacak, Aliler olacak, Halid bin Velidler olacak. Çünkü ümmetin kurtuluşu ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a yönelmektir. O yüzden kardeşlerim bugün biz Allah'a kulluk edeceğiz. Allah'a yöneleceğiz ve sahabenin gittiği yoldan gideceğiz. Hatırlayın kardeşlerim, Ebu Bekir radıyallahu anh öyle ki Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın vefatından hemen sonra bütün Arap Yarım Adası'nda irtitatlar, yani dinden dönmeler başlamıştı. Öyle ki kardeşlerim çok dikkat edin, Huza kabilesinden bir heyet geliyor. Diyor ki ey Ebu Bekir, biz diğer kavimler gibi bu dini terk etmedik. Biz Kur'an'ın ey Muhammed onlardan zekat al, olur ki sen onları temizlersin ayetini tevil ederek diyor ki biz bundan sonra zekat vermeyeceğiz. Bakın kardeşlerim, Ebu Bekir radıyallahu anh en tehlikeli zamanda dinde taviz vermiyor. Her taraf irtidatlarla dolu. Bir sürü sahte peygamberler çıkmış. Museylemetul Kezzab, Esvet el-Amsi ve daha niceleri peygamberlik iddiasında bulunuyor. Ve kardeşlerim Ebu Bekir radıyallahu anh iman, bağlılık, ihlasla taviz vermeden siz bir keçinin yularını, bir devenin yularını vermesen de vermeseniz de ben sizinle savaşırım diyerek onları mürted ilan ediyor ve onlarla savaşmıştı. Ey kardeşlerim, bu yönüyle biz bu dine yardım edeceğiz. Bu din için çalışacağız. Hatırlamıyor musunuz? Selahaddin Eyyubi Allah'ın dine nasıl da yardım etmişti? Gecesiyle gündüzüyle nasıl da mücadele ediyordu? Onun bir sarayı vardı. O lüksü tercih edebilirdi. O cariyelerle hayatını sürdürebilirdi. Ama o çölü tercih etmişti. O cihatı tercih etmişti. Dağılmış, parçalanmış, bölünmüş olan ümmeti bir araya getirdi. O kafir Fatimi Mısır devletini yıktı ve sonra kardeşlerim Kudüs'ü fethetmedi mi? Sonra ümmeti tekrar birleştirmedi mi? Bugün Selahaddin Eyyubiler olmak zorundasınız. Bugün bir idolünüz olmalı. Bugün bir gayeniz olmalı. Bir hedefiniz olmalı. Siz ya Halid bin Velid olacaksınız, ya Ebu Bekir olacaksınız ya da başka biri ama olacaksınız. Ümmet ancak bu şekilde kurtulacak. Bakın kardeşlerim, Kurts'u hatırlayın. Kurts kardeşlerim İslam coğrafyası dağılmış, parçalanmış ve Moğollar her tarafı alt üst etmişti. Öyle ki o gün İslam'ın en büyük komutanlarından Kurts diyor ki vallahi duramayacağım. Vallahi ben bekleyemem. Moğollara karşı bir ordu hazırlamalıyım. Onlarla savaşmalıyım diyordu. Ve nitekim o Moğolların karşısına geldiğinde kardeşlerim, kardeşlerim bakın Ayn Calut'ta Mo- Moğolları darmadağın ediyor. Allah yardım ediyor dinine. Niye? Siz ihlaslı olduğunuzda, siz takvalı olduğunuzda, siz Allah'ın rızasını tamamıyla güttüğünüzde Allah sağanak sağanak yardımını indirir. Ey kardeşlerim, bugün Allah'ın dinine yardım edeceğiz. Allah için çalışacağız ve onun için mücadele edeceğiz. Niye kardeşlerim? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. Allah'a iman edenler, müminler Allah yolunda savaşırlar. وَالَّذِينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. O kafirlere gelince işte o kafirler ancak tağutların yolunda savaşırlar. وَقَاتُلُ اَوْلِيَ şeytan inne keyde şeytana kâne daife. O şeytanın dostlarıyla savaşın. Çünkü onların bütün planları kardeşlerim zayıftır buyuruyor Allah Azze ve Celle. O halde kardeşlerim bugün artık davaya yönelmeliyiz. Çünkü ahir zamanı yaşıyoruz. Çünkü kurtuluşun tek anahtarı İslam'a yönelmek, Allah'ın dinine yardım etmektir. Öyle ki Rabbimiz ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Hayırda, iyilikte, dayanışmada, yardımlaşmada birbirinize yardımcı olun ve sakın ha kötülükte, günahta, zulümde yardımlaşmayın buyuruyor. O halde kardeşlerim hayır İslam'dır. Hayır üzere bina edecek bir hayat yaşamak durumundayız. Bakın kardeşlerim, bugün Allah Azze ve Celle bir nidada bulunacak. Başka bir ayet. Bu öyle bir çağrıdır ki kardeşlerim. Vallahul azim. Bu ümmetin içerisinde pek az insanların yakaladığı büyük bir nimettir bu. Allah Allah Azze ve Celle İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Allah cennet karşılığında müminlerin mallarını ve canlarını satın almıştır. Burada Allah Azze ve Celle ihlasla, samimiyetle Allah'a yönelmiş ve yeryüzünde Allah'ın rızasını kazanabilmek için malını, canını harcamış olan müminlerin özelliklerinden bahseder. İşte bu öyle bir özelliktir ki kardeşlerim, kim bu meselede Allah ile ahdinde sadık kalırsa Allah'ın ona rahmet ettiğini, Allah'ın ona yardım ettiğini göreceksin. Öyle ki Rabbimiz olan Allah başka bir ayette hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Size elem verici azaptan kurtaracak ticareti öğreteyim mi?
Tu'minune billahi ve rasuli. Allah ve Resulüne iman edersiniz. Ve tucahidune fi sebilillah bi emvalikum ve enfusikum zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Ve sonra Allah yolunda canlarınızla, mallarınızla cihat ederseniz, tabi eğer bunun hayırlı olduğunu bilirseniz. Ey kardeşlerim, hayır buradadır. Hayır cihattadır. Hayır Allah'ın dinine yardım etmektir. Hayır Allah'a, onun dinine bağlı olmak, Allah için mücadele etmeyi gerekli kılmaktadır. O halde kardeşlerim, Allah'ın dinine yardım edin. Allah için çalışın. Kimin parası varsa, kimin ekonomik gücü varsa buyursun Allah'ın dinine yardım etsin. Kimin hitabı güzelse, kimin ilmi varsa buyursun çıksın ortaya, insanlara Allah'a davet etsin. Kimin makamı varsa, kimin gücü varsa, kimin tamamıyla ilmi ya da ameli varsa buyursun Allah'ın dinine yardım etsin. Hangi konumda olursan ol, bu dinde senin için bir yer var. Bu dinin senin için var edeceği bir görev var. O halde sakın gafillerden olma. Sakın alemlerin Rabbi olan Allah'a ihanet edenlerden olma. Çünkü kardeşlerim Allah tekit ile, bakın elif lam dediğimiz e, lamı tekit kullanıyor. وَلَا يَنْصُرُ اللّٰهَ مَنْ يَنْصُرُ. وَلَا يَنْصُرُ اللّٰهَ مَنْ يَنْصُرُ. Şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah da ona yardım eder. Bu Allah'ın vaadidir. Sen Allah'ın dinine yardım ettin. Gelecek kaygın olmasın. Vallahi rızık endişen olmasın. Vallahi Allah yardım ediyor. Vallahi Allah rızıklandırıyor. Vallahi Allah nimetlendiriyor. Vallahi Allah bu ayetin ifadesiyle senin ayaklarını küfürden, şirkten korumakla beraber senin ahirette cehenneme giden yoldan da koruyacaktır. O halde kardeşlerim yapmamız gereken Rabbe yönelmek, Allah'a teslim olmaktır kardeşlerim. Bu yönüyle kardeşlerim uzun tutmayacağım. Son olarak toparlayacak olursak kardeşlerim, bugün yaşlısıyla, bugün genciyle, kadınıyla, çoluk çocuğuyla bir aile olarak kardeşlerim bu din için bir şeyler yapmamız lazım. Bu davaya hizmet etmemiz lazım. Bugün ümmet dağılmıştır, parçalanmıştır. Bugün cemaatler arasında kardeşlerim onulmaz bir kopuş vardır. Bir araya gelemiyoruz. Bir türlü kardeşler olamıyoruz. Bir türlü birbirimize dost olamıyoruz. Çünkü düşüncelerimiz farklı. Çünkü ön yargılarımız var. Çünkü maalesef, maalesef yeryüzüne çakılma, liderlik oyunu oynama gibi hastalıklarımız var. Bundan bir an önce kurtulmalıyız. Maslahat bugün ümmete sahip çıkmaktır. Müslümanların birliğidir. Müslümanların tamamıyla bugün ortak düşmanımız olan zalimlerin karşısında olmamızdır. Ve maalesef bugün her alanda kardeşlerim kopukluğu yaşıyoruz. Kopukluğun olduğu yerde Allah'ın dinine yardım olmaz. Kardeşlerim, Dağılmışlığın olduğu bir yerde kardeşlik olmaz. Kardeşliğin tesisi Allah için birbirimizi sevmemizdir. Evet, birbirimizle belki farklı görüşlerimiz olabilir, belki farklı anlayışlarımız olabilir ama bugün ümmet olarak biz öyle ya da böyle kardeşlerim Allah'ın düşmanlarının karşısında tek saf olmak durumundayız. Çünkü bu Allah'ın dinine yardımıdır. Çünkü bu fitnelerin durulması demektir. Çünkü bu kardeşlerim zulmün karşısında alemlerin Rabbi olan Allah'a ibadetin en önemli tezahürlerindendir. O halde kardeşlerim Allah'ın ayetlerine, Allah'ın çağrısına cevap verin. Tembelliği terk edin. Allah'a yönelelim. Allah'a ibadet edelim. Allah'ın için, Allah'ın dini için bir mücadele içinde olalım. Kimi malıyla, kimi mülküyle, kimi hitabıyla, kimi ilmiyle, kimi ameliyle, hangi konumda olursan ol bu din için çalış, bu din için Allah'ın dinine yardım et. Çünkü senin sabrın, senin ihlasın, senin takvan Allah'ın izniyle rızasını taşıdığın Allah'ın sana yardım getirmesi anlamına gelir. O halde kardeşlerim istikamet üzere devam edeceğiz. İnsanların bizi alaya alması, insanların bizi dışlaması, insanların bizimle çatışması, insanların bizi kahredici sözlerle alçaltması sakın ha sakın bizi düşürmesin. Sakın ha sakın bizi yeise kap, kaptırmasın. Kardeşlerim biz bir olan Allah'a inanıyoruz ve ümmet olarak ne olursa olsun biz kardeşte olacağız, dost olacağız, Allah'ın dinine yardım edeceğiz ve İslam için çalışacağız ve bu görevi yerine getirmek müminlerin en önemli özelliğidir. Öyle ki Rabbimiz Allah وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنُونَ. Sakın ha sakın gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer iman etmiş iseniz kurtuluşa yani üstün olan siz olacaksınız. İşte bu alemlerin Rabbi olan Allah'ın vaadidir. Kardeşlerim sakın ha sakın bugün emperyalistlerin, kapitalistlerin ya da bugün düşmanların çokluğu sizi korkutmasın. Sakın zayıflığınız, kimsesiz oluşunuz sizi hiçbir zaman yese kaptırmasın. Ey kardeşlerim, tarihin hangi safhasına giderseniz gidin, nice az kem min fiyetin kaliletin galebet fiyatan kefire, nice az az topluluklar büyük topluluklara galebe çalmıştır. Ayeti mucibince kardeşlerim bilin ki siz ihlasla devam edin, samimiyetle Allah'ın dinine yardım edin ve bunu tüm dünyaya götürmeliyiz ki ümmet birleşsin ki biz yeryüzünün kafirlerine galebe çalalım, insanlar kurtuluşsun, insanlar Allah'ın dinine tanışsın, insanlar her alandan tamamıyla ibadeti Allah'a has kılsın ve bunun için çalışalım diye Allah'a dua ediyoruz. Kardeşlerim, Dünyanın dört bir yanında kendi uğrunda cihad eden Allah'ın tüm mücahitlere rahmet etmesini, ayaklarını sebat kılmalarını ve onlardan olmayı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'ın aynı zamanda yeryüzünün ne kadar kafirlerinden, zalimlerinden varsa Allahümme demmer a'da a'da din. Allah'ım düşman, senin düşmanlarından ne kadar varsa onları darmadağın et, onları paramparça et ya Rabbi. Bize güç ver. Faric anne ya Rab. Bizim bütün sıkıntılarımızı gider ya Rab. İcma'ne ya Rab. Bizi birleştir ya Rabbi. İhfazna ya Rab. Bütün bela ve musibetlerden bizi koru ya Rabbi. Ve ehdine ila sebilik ya Rab. Bizi dost doğru hidayetine ulaştır diye Allah'tan dua talebinde bulunuyoruz. Allahümme tekabbel minne. Ahiru da'vetuna enilhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husur. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevassav bil hakki ve tevassav bis sabr.